Arkadaşlar hepinize merhabalar, sağlıklı günler. Bugün MBOT robot kitimizi kızılötesi kumandamızla kontrol etmeyi öğreneceğiz. Nasıl kontrol edebiliriz? Bunun için kendiniz blok tabanlı kodlama yöntemiyle bir kod yazabilirsiniz. Mesela bir iki örnek verirsek, MBOT robotumuz başladığında bir hız değişkeni tanımlayıp hızımızı mesela otuz yapmışız. Sonra bir sürekli tekrarla döngüsünde bir eğer koşul yapısı açmışız. Burada kızılötesi kumandamız da eğer A tuşuna basıldıysa bir çizgi izleyen robot kodu söz konusu. Bakın yukarı aşağı tuşlarına e, fonksiyon yüklemişiz. Kızılötesi kumandamıza yukarıya basıldığında yüzde elli güçte motorlar ileri gidecek. Aşağı basıldığında yüzde elli güçte geri gidecek bir saniye boyunca sürede koyabiliriz. İşte C tuşuna basıldığında çeşitli notaları çalacak. Kızılötesi kumandamızda B'ye basıldığında mesela engelden kaçan robot olarak çalışacak. Bu şekilde kendiniz kızılötesi kumandanın tuşlarına fonksiyon yükleyebilirsiniz blok tabanlı kodlama yöntemiyle. Bunun dışında MBOT robot kitimizin fabrika ayarları modunda kızılötesi kumandamızda kontrol edebiliyoruz. Bu kontrol sırasında mesela B tuşuna bastığımızda engelden kaçan, C tuşuna bastığımızda çizgi izleyen olarak çalışacak. Yön tuşlarıyla ileri geri sağa sola kontrol sağlayacağız. Alttaki e, tuşlarla, diğer tuşlarla da çeşitli notaların çalınmasını sağlayabiliriz. E, öncelikle isterseniz robotumuzu e, çizgi izleyen e, robot modunda çalıştıralım. Ondan önce yön kontrolü yapalım. Evet, gördüğünüz gibi MBOT robot kitimizin on konumuna getirdik. Bakın şuradan da gösterebilirim. Yön tuşlarıyla kontrolünü sağladık. Şimdi e, C tuşuna bastığımda şu anda çizgi izleyen robot olarak çalıştığını göreceksiniz. E, biraz hızlı gidiyor ama çizgi izleyen olarak çalışabiliyor. Şimdi durdurdum. Şimdi de ben robotumun engelden kaçan robot olarak çalışmasını istiyorum. Bastım. Gördüğünüz gibi artık robotumuz e, engelden kaçan robot olacak. Tabii önüne uygun noktalara engeller koymamız lazım. Evet. Evet. Bakın.
Gördüğünüz gibi evet, engelden kaçan olarak çalıştığını bu şekilde gördük. Bunun dışında bakın şu sayısal tuşlara bastığınızda notaların çaldığını göreceksiniz. Şöyle geri alalım. En son evet çizgi izleyenle bakalım. Şöyle koyduğumuzda evet şöyle durdurabiliriz. Bu şekilde kızılötesi kumandayla kontrol edebilirsiniz. Bakın bu şekilde çalıştırabiliyoruz. Evet. Robotumuzu kapatalım. Dediğim gibi farklı fonksiyonları da kendiniz kod yazarak robotunuza yükleyebilirsiniz. Herkese sağlıklı günler.